Nasıl hissediyorsun?
Bekle, ne?
Kafanın karışması son derece normal. Derin uyku vaziyetinde hareketsiz olarak 120 sene geçirdin.
Ne?
Sorun değil James.
Adım Jim.
Jim. Sadece nefes al. Her şey yolunda.
Neredeyim ben?
Yıldız gemisi Avalon'da yolcusun. Homestead şirketinin seçkin yıldızlar arası yolculuk gemisi.
Hayati değerler taraması.
Dünyadan yeni evine olan yolculuk neredeyse tamamlandı. Homestead 2'nin koloni dünyası. Yeni bir dünya, yeni bir başlangıç. Gelişmeye elverişli.
Ay.
Avalon yolculuğun son etabına girdi. Önümüzdeki 4 ay boyunca en lüks uzay seyahatini tecrübe edeceksin. Yiyecek, eğlence, arkadaşlar.
Arkadaşlarım.
Çok doğru Jim. Kolundaki kimlik bandı Avalon'un mucizeleri için anahtarın. Sağlık durumun mükemmel Jim. Seni kamerana götürelim ki biraz dinlen. Derin uyku sonrası rahatsızlığı yaşıyor olabilirsin. Şimdi kapının ışığı yanacak. İnişimize kadar evin olacak kamerana hoş geldin. Önümüzdeki 4 ay boyunca Homestead 2'deki yeni hayatına hazırlanacaksın. Yolcu arkadaşlarınla tanışacak, ustalık derslerine girecek ve koloni hayatını öğreneceksin. Sen mühendislik ve teknik vasıfları olan yolcular için oluşturulmuş 38 numaralı sınıfa verildin. Bagaj teslimatını onaylatmak için kimliğini okut. Jim, bagaj teslimatını onaylamak için kimliğini okut. Uzun süreli uykudan sonra toparlanmak için bolca sıvı tüketmelisin. Homestead şirketi Yıldız Gemisi Avalon'da kalan yolculuğunun keyfini çıkarman dileğiyle.
Herkese günaydın. Yıldız gemisi Avalon'da çok güzel bir sabah başladı. Ne yaparsanız yapın evinizi özlemeyin. Homestead'e gelin. Dünyadayken en sevdiklerimden biri olan şarkıyla başlayalım.
Hayır. Aptalca. Göster şunu, göstersene Jim. Güzel bir ceketin var işte.
Merhaba yolcular. Lütfen hepiniz oturur musunuz? Öğrenme grubu 38'e hoş geldiniz. Burada koloni hayatıyla tanışacaksınız. Dünya zengin bir gezegendir. Uygarlığın beşiğidir. Ama birçoğu için aşırı kalabalık, aşırı pahalı ve çok abartılıyor.
Affedersiniz, ben galiba yanlış yerde...
Sorularınızı sona saklayın lütfen.
Affedersiniz.
Koloniler bize alternatif ve daha iyi bir yaşam sunar.
Peki diğer yolcular nerede?
Ve Homestead 2'den daha güzel bir koloni de yok. İşgal edilen dünyaların en güzeli.
<laughs> Affedersiniz. Diğer yolcular nerede?
Hepimiz yıldız gemisi Avalon'dayız.
Ama burada yalnızım.
Bu gemide 5000 yolcu ve 258 mürettebat bulunmakta.
Neden yalnızım o zaman?
Hepimiz burada birlikteyiz.